Mob oylamasında seçtiğimiz sniffer nihayet oyuna geldi. yirmi üç W sıfır yedi A deneme sürümünü inceliyoruz. Son incelediğim deneme sürümünde zırhlar için büyük bir değişiklik olmuştu ama deriler bundan etkilenmemişti. Şu an incelediğim sürümden bir öncesinde de aynı özellik deriler için de geldi. Artık bulduğumuz demirci şablonlarını deri zırhlar üzerinde de işleyebiliyoruz ve üzerimde şu anda zümrüt işlemeli bir deri zırhı var. Deriler üzerinde binlerce renk kombinasyonu yaptığımızdan da bu bize sanırım yüz binden fazla ya da yüz binlerce diyeyim farklı renkte zırh görünümü sağlıyor. Öncekileri ufak bir değinişti. Şimdi gelelim yirmi üç W sıfır yedi A'ya. Müzik diskleri artık herhangi bir müzik çaldığında on beş seviyelik bir kızıltaş enerjisi yayabiliyor. Bırakıcılar ve huniler sayesinde artık müzik kutularına disk aktarımı olabiliyor. Üst taraftan veya diğer taraflardan. Şu anda bu taraftan koydum ama diğer yönlerden de yapsanız olacaktır. Ama müzik kutusunun içindeki diski huni yardımıyla alamıyorsunuz. Bırakıcılarla da enerji verdiğinizde artık diskler çalabiliyor. Fırlatıcı değil, bırakıcı. Burayı karıştırmamak gerek. Sırada atlarla ilgili hepimizin hoşuna gidecek yeni bir dinamik var. Java sürümü için konuşuyorum. İyi bir ata sahip olmak için önceden bölge bölge gezer, atları teyimler ve hızlarına bakardık. Diyelim ki bu at ve şu atı çiftleştirdim ve bunların hızları gerçekten iyi. Ama ortaya çıkacak yavru bundan etkilenmiyordu. İşte tam olarak anlattığım şey buna dayalı. Şöyle bir siteden yardım alacak olursak, bu renk önceki sürümü, şu renk ise bir yirmi ile gelecek olan yani yeni sürümü gösteriyor. İki ortalama hızlı atımız var. İkisi çiftleştiğinde hızları bu değerde. Önceki sürümde ise böyleymiş. Ama diyelim ki hızları iyi bir at bulduk. Eski sürümde bu şekildeymiş. Yeni sürümde ikisinin de hızı iyi olduğu için bu şekilde daha hızlı bir at ortaya çıkıyor. Dikkat edilmesi gereken şey iki atın hızı da aynı olmalı. Ya da yaklaşık olarak aynı değere yakın olmalılar. Çünkü biri hızlı diğeri yavaşsa gördüğünüz gibi dağılım çöp oldu. Yani iyi bir at buldunuz ve rastgele boş bir atla çiftleştiriyorsanız herhangi bir işinize yaramaz. İkisi de iyi olmalı. Bu demek oluyor ki bir yirmi ile birlikte at teyimciliğiyle bayağı bir uğraşacağız. Aslında bu bir nevi Bedrock sürümünde vardı. Anne babası iyi olan at daha iyi bir at ortaya çıkartıyordu. Uzun bir süredir oyunda görmek için merakla beklediğiniz canlı Sniffer nihayet eklendi. <laughs> Doğrudan büyük bir koklamaya işleme geçti. Kendisinin animasyonları bu şekilde. Bir şeyler arıyor. Ve skill olarak takılı kalıyor. Arada bazı bug'lar ben de tespit ettim ama bunlar normal, deneyseldeyiz şu an. Sesleri de oldukça hoşuma gitti. Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum. Neyse, o arayışa devam etsin ve boyutlarını vesaire bakalım. İki bloktan bile fazla boyuta sahip. Şu anda sniff skill'ine geçti. Topraktan Tohum aradı ve bulduğu şey Torch Flower, yani meşale çiçeği tohumu. Buna değineceğiz ama Sniffer'a devam edelim. Kafasıyla birlikte de üç bloğu fazlasıyla aşıyor diyebiliriz. Çevrede rastgele arayışlar yaparak tohumlar çıkartıyorlar gördünüz. Bu aşamadayken ona vurursam tabii ki Sniffer'ı engellemiş olurum. Onları çoğaltmanın yolu buldukları tohumlarla oluyor. Meşale çiçeği tohumuyla onları çiftleştirebiliyorum. Yavru Sniffer'ın boyutu ise bu şekilde. Modelin içine baktığımda ayak animasyonları vesaire her şey çok iyi. Yani normalde büyük ihtimalle içine kadar giremeyeceğiz ama ha, girebiliyoruz. Hmm, o zaman hitbox'a bakmak gerekiyor burada ki hitbox'ı da iki blok yüksekliğinde tam, iki blokta genişliğinde. Elde ettiğimiz Torch Flower tohumunu tarım arazisine ekebiliyoruz. Kemik tozundan da etkileniyorlar ve toplamda üç aşamada büyüyebilen görünümleri var. Hasat ettiğimde doğrudan meşale çiçeği oluyor ve yerleştirdiğimde bu şekilde görünüyor. Adından anlaşıldığı gibi peki gerçekten de meşale gibi ışık saçıyor mu? Şu anda henüz böyle bir özelliği yok ama büyük ihtimalle olacak. Belki de torcu anımsatan bir görüntüsü olduğu içindir. Emin değilim. Açıkçası şu tonlamalarla bu rengi gördüğümde ben Hexxit dönemine gidiyorum. Bunlarla da yine turuncu boya elde edebiliyoruz. Seed'de herhangi bir şey yapılmıyor. Sniffer'lara Netherite kılıçla saldırı yaptığımda iki saldırıda ölüyorlar. Yani devasa görünüyorlar ama göründükleri kadar da güçlü değilmişler. Evet. Bildiğiniz üzere çok uzun bir süredir Luser Realms projemiz üzerinde çalışıyoruz. Ve dün akşam ben de bu oyunda bir yirmi ile gelecek Sniffer'ı doğrudan modelledim ve sunucuma dahil ettim. Henüz her şey bitmedi ama sunucumda da yani çok yakında bir yirmiyi beklemeden Sniffer'a erişebileceksiniz. Hatta artı özellik olarak Sniffer'lara sürüş özelliği de dahil ettik. Tek başınıza değil, birden fazla oyuncuyla Sniffer'ı sürebileceksiniz. Sunucumdan bahsetmişken artık bir tarih vermenin zamanı geldi. Bildiğiniz üzere Türkiye büyük bir felaket yaşıyor ve bu felaketin içerisindeyken biz de sunucu açma gibi bir girişim tabii ki yapamazdık. Ertelemiştik ama insanların veya çocukların diyelim birazcık kafasını dağıtması için sunucunun açılış tarihini artık değiştirmeyeceğiz. Tam olarak tarihimiz yirmi üç Şubat'ta sunucu açılacak arkadaşlar. Sekteye uğrayabilir, yani bir nevi aksaklıklardan dolayı birkaç gün daha gecikebilir. Ama tahmini olarak yirmi üç Şubat iki bin yirmi üçte sunucumuzu açacağız. Ve bu bir canlı yayın etkinliğiyle birlikte olacak. Herhangi bir orijinal hesaba gerek yok. Premium şartı koymadık. T-Launcher gibi diğer hesaplarınızdan, orijinal olmayan hesaplardan da girebilirsiniz. Sürümümüz bir on dokuz iki. Şimdi deneme sürümüne devam edebiliriz. Meşale çiçeğini yerleştirebileceğiniz bloklar bunlar. Ayrıca saksıya da yerleştirebiliyorsunuz. Sniffer'larla ilgili bir tahminde bulunacağım. Bu iki topraktan Şu tohumu çıkartıyorlar ama bu gördüğünüz topraklardan veya bloklardan daha çeşitli tohumlar, bitkiler, snifferlar çıkartmalı. Twitter'da paylaşılan şöyle bir fotoğraf var. Bu gördüğünüz şeyleri snifferlar farklı biyomlardaki bloklardan çıkartacaklar. Duvardaki sarmaşık benim çok hoşuma gitti. Normalde bu şekilde büyüyen bir sarmaşığımız yok. Şu ise tamamen tropik bir bitki gibi geldi bana. Belki miselyumdan çıkartılabilir. Gelecek sürümlerle göreceğiz. bir on yedi güncellemesiyle yine kendini gösteren ama daha sonraki güncellemelere kalan beklediğimiz o güncelleme arkeoloji bir yirmiye geliyor. Daha önce gördüğümüz kadar olmasa da başlangıcı bu sürümle yapıldı. İlk olarak fırçayla başlayalım. Fırçanın üretimi bu şekilde. Daha önceden bakırla yapılacağını tahmin ediyorduk görüntüsünden. üç ip, iki çubuk ve bir fırça. Herhangi bir blokta veya şeyde bunu sağ tıklayarak kullanabiliyoruz. Ve çıkan particle açıkçası gerçekten hoş. Animasyonu bu açıdan güzel görünse de F beşten baktığımızda bir tık kötü duruyor ama Minecraft'ta en fazla bu yapılabilir. Ama biz büyük ihtimalle belimizi bükebilir, biraz daha bloğa yakınlaşıyormuşuz gibi, inceliyormuşuz gibi bu tarz bir animasyon, yani şöyle bir şey yapabiliriz. Peki bu ne işe yarıyor? Yeni bir kum türümüz var. Şüpheli kum. Normal kuma göre biraz daha pürüzlü, kirli, kaba bir görünüşü var. Bu kumları fırçayla temizleyebiliyoruz. Temizlendiğinde ise normal kuma dönüşüyor. Temizlemeden bir şüpheli kumun altını kırarsanız doğrudan yok oluyor. Ve çıkarttığı ses ise sanki içerisinde kıymetli bir şey varmış, o kırılmış, yok olmuş gibi. Evet, hoş bir sesi var. Şu anda bunların içerisinden bir şey çıkmadı ama bu kumları bulabileceğiniz bölgelerde içerisinden ganimetler elde edebileceksiniz. Bu bölgeler çöl piramitleri ve çöldeki su kuyuları. İlk arkeoloji bloklarımız bu yapılar içerisinde bulunuyor. Girdiğimizde doğrudan zemine baktığımızda artık kumların yer aldığını ve etrafta rastgele de şüpheli kumun oluştuğunu görüyoruz. Altını kırmayacağız, dikkat edelim. Arkeolojik bir çalışma yapıyoruz. Sağ tıkladığımızda içerisinden yavaş yavaş antik bir parça, kafa çömlek parçası çıkartıyoruz. Kuma dönüştü, bunu artık çöpe at. İki tane daha var, onlara da bakalım. Ve bu sefer içinden kıymetli bir şey, zümrüt çıktı. Bundan da farklı bir işlemeye sahip çömlek. Tam olarak ödül veya ganimet çömlek parçası diyebiliriz. Elde ediyoruz. Çöl piramitlerindeki şüpheli kumlardan elde edebileceğimiz ganimetler: ödül çömlek parçası, okçu çömlek parçası, kafa çömlek parçası, zümrüt, barut, elmas ve T N T. Su kuyularından bulabileceklerimiz ise açıkçası kucak gibi görünüyor ama kollar yukarı <laughs> çömlek parçası, tuğla, zümrüt, çubuk ve çeşitli şüpheli güveçler elde edebiliyorsunuz. Evet, arkeoloji bence oldukça güzel. Önceden bir bloğu temizlediğimizde o blok yavaş yavaş yok oluyordu ama şimdi sağ tıkladığımızda içerisinden bir şey dışarı doğru çıkıyor. Blok olduğu gibi kalıyor. Bölgeyi tamamen açtığımda böyle bir oda çıktı. Normalde bu yoktu. Bu yeni bir şey. Zeminli kazdığında ise herhangi bir şey yok. E, Oyunum çöktü. on beş dakikadır girmeye çalışıyorum. Umarım bir daha çökmez. Diğer ganimet noktası da bu tarafta olduğu gibi duruyor. Bir su kuyusuna geldim. Burada ise durumlar nasıl tamamen zemininde oluşmuş. Şüpheli güveç, tuğla ve kollar yukarı çömlek parçası. Sanırım tüm hepsi bu kadar. Sadece zeminde oluşuyor. Elde ettiğimiz çömlek parçalarıyla dekore edilmiş çömlek veya saksı diyebilirsiniz. Yeni bir bloğumuz veya eşyamız var. Doğrudan yumruk attığımızda tek vuruşta kırılıyor. Ve sesi oldukça hoş. Herhangi bir şey şu anda buna dikilmiyor. Ama meyve ağaçları geldiğinde buna dikilebildiğini düşünsenize. Tatlı bir çok büyük olmayan ince dallı meyve ağacı bence hoş olabilirdi. Şu anda dört tane koyduğum için dört çevresi de okçu yontmasına sahip ama şu şekilde de üretim yapabiliyorsunuz. Mesela şu an üç tane yaptım. Şu köşesine bunu koydum. Sadece bu köşede işleme oluyor. Diyelim ki şu köşe yapacağım. Oraya da o parçayı koymam gerekiyor. Tuğlayla da bunu yapabiliyorsunuz. Herhangi bir işleme bulamadınız. Doğrudan şu şekilde bir pot zaten tuğlayla yapabiliyorsunuz. Sıfır işlemesi yok. Bu ise işlemeli. Toplam beş farklı görünüme sahip dekore edilmiş saksı. Şu üçünü okey anladınız. Zombi, iskelet, ok, insan ama bu nedir? Tam olarak oyunda bu şekle benzer bir maden veya kaynak yok. İsmi ödül veya ganimet ama bunun herkes tarafından yeni bir maden olacağı teori olarak söylendi. Elde duruşlarını ben çok beğendim. Üst üste de yine dizilebiliyorlar. Ayrıca havaya da konuluyorlar. Tabii ki T N T'lere karşı da fazlasıyla dayanıksızlar ama yok olmuyorlar. Ee, <laughs> bunu tahmin etmemiştim. Her saksı steklenmiyor. Bunu yeni fark ettim bak. Aynı alet edevat gibi bunlar da bir slot kaplıyor. Açıkçası böyle olacağını düşünüyordum ama tam tersiymiş. Arkeolojiden sonra özellikle de karşı cinsimin yani kadınların beğeneceği yeni özellikler bir yirmi ile geliyor. Sevgililer gününe bunu bilerek mi denk getirdiler bilmiyorum ama tam gün olmasa da yine pembe pembe yeni ağaçlarımız, hatta yeni biyomumuz var. Buraya Cherry Grove deniyor. Yani kiraz korusu. Zemine baktığımızda yeni çiçek türümüz pembe yapraklar var ve sayıları oldukça fazla. Deniz turşusuyla aynı mekaniğe sahipler. Yani tıkladıkça sayılarını artırabiliyorsunuz. Kırdığımızda ise bu şekilde kırılıyorlar. Bölgeyi gezdiğinizde kiraz ağaçlarından damlayan veya parçacık olarak düşen sanırım yapraklar, böyle bir ambiyans var. Zemindeki çimenin dokusu ise diğer bölgelere göre biraz daha hoş bir tonda. Gelelim kiraz ağaçlarına. Kırıldıklarında sesler bu arada tamamen farklı. Görünüşleri veya özellik bakımından oyundaki etkisini kendi açımdan birazdan belirteceğim. Ayrıca bu ağaçların yanında yine olmazsa olmaz arı yuvaları da oluşabiliyor. Minecraft'taki normal bir odunda olduğu gibi tüm varyantları var. Kabuklu olarak, soyulmuş olarak, tahta olarak, merdiven, basamak, çit, çit kapısı Tuzak kapısı ki kapısını unutmuşum. Kapısı çok tatlı. Kapı, düğme, asma tabela, normal tabela, yaprağı ve sapling'i yani fidanı. Beğendiklerimi söyleyeyim. Tahta, kapıları şu eşyalar, yaprak. Gerisini ben açıkçası çok fazla beğenemedim ki sanırım erkek tarafının çok fazla beğenebileceği bir özellik değil. Açıkçası bunları görmek de beni çok heyecanlandırmadı çünkü iki bin on beş ve daha öncesi oyuncuların beklediği şeylerdi bunlar. Ve oyuna geliş tarihi iki bin yirmi üç. Her zaman için bunların alternatif yöntemlerini zaten Minecraft'ta denedik, texture pack kurduk, modlu oynadık veya data pack kurduk. Bir şekilde oyunda kiraz ağaçları falan görmüştük ama Vanilla'da da artık olacaklar. En az kullandığım, e, tahtalardan bir tanesi huştu. Onların yerine artık bunlar aldı. Sanırım yüzde doksan kullanmayacağım. Yaprağı güzel, buna söz yok ama fidanı gerçekten bence çok kötü. Daha iyi olabilir diyoruz çünkü deneme sürümündeyiz. Şimdi particle olayına bir tık açıklık getirmek istiyorum. Burada mesela büyütürsem herhangi bir parçacık döküyor mu? Evet, döküyormuş. O gördüğünüz parçacıklar biyomsal değilmiş. Tamamen ağacın altındaki yapraklardan düşüyormuş. Bu işte çok daha iyi. Yapısı da gerçek bir kiraz ağacına benziyor. Evet, dallar hoş. Yaprakları da oldukça fazla. Böyle bir yapıya sahip ağaç görmemiştim. Ağaç yapısını da beğendim. Bu çiçekten pembe boya elde edebiliyoruz ve arıları vesaire beslemek için kullanılabilirler. Kemik tozuyla da böyle çoğaltabiliyorsunuz. Haritadan da pembe tonajı bu şekilde görünüyor. Sonuç olarak yirmi üç W sıfır yedi A bu şekildeydi. Sniffer'ları nihayet oyunda görmüş olduk. Nasıl bulabileceğinizi vesaire çok fazla detaylandırmadım. Zaten bildiğiniz üzere su altındaki batık gemiler vesaire bu tarz yapıların içerisindeki sandıklardan yumurta bulacağız. Karaya getirip yumurtadan çıkmalarını bekleyeceğiz. Bunun dışında doğal olarak herhangi bir biyomda oluşmuyorlar. Desteklemek için videoyu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.